Konuşmayı Allah rızası için çok dikkatli dinleyin. 3,5-4 sene önce konuşulmuş.
Hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç çekirdeğin ters dönmesi. Bütün kıyamet alametlerini getirecek. Bunu hem mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'a göre açıklayayım hem de fizik kanunlarına göre. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'a göre yeryüzüne azap yayılacak. İnsanlar birbirleri hakkında kin ve nefretle birbirlerini yok edecekler. Birdenbire cinnet geçirenler, akıl sağlığını yitirenler yeryüzüne büyük kıtlıklara neden olacak. Bu Cenab-ı Allah'ın azabı olarak biliniyor. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'a göre. Bilim adamlarının açıklaması da yeryüzünde çok korkunç bir radyasyonun yayıldığı, bu radyasyonun çekim alanını değiştirdiği ve insanların bütününün dengesini bozduğunu, meleke hallerini bozduğunu ve bundan dolayı insanların çoğu çıldırarak can verdiğini, kalp krizi, garip ölümler ve bundan dolayı radyasyonun artması sonucu kıtlığın olduğunu söyleyecek. İkisi de mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da. Dert de derman da. Bu ülkede dermanı bilerek yok ediyorlar, derde koşuyorlar. Dertlerine dert ekleyip bu ülkeyle birlikte bütün dünyayı Kerbela'ya çevirdiler. Bu dünya gibi 100 tane dünya olsa yetmez bundan sonra. Çünkü bilerek seti açtınız. Kendinizi, sevdiklerinizi, bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmek için akıl hastaları. Hava atmosferindeki
Şimdi bu konuşmayı dinledik.
şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Görenler kıyamet kopuyor zannedecek. Bu ülkede öyle büyük felaketler gelecek ki herkes yaptığına pişman olacak ama çok geç kalacak. Bu vatan için şehit olan şehitler dünyada en büyük acıyla şehit oldular. Hakkını savunduğu zalim insanlar tarafından katledildiler. 1993'te gizledikleri sırla mal, mülk, makam, mevki, zevki sefa uğruna bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Şuculuk buculuk adı altında bu vatanın değerli evlatlarını sırtından vurup vurup şehit ettiler. Geride bir tek ben kaldım. Onların anısına bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Zalim oğlu zalimler. Cumhurbaşkanı da siz de hepiniz de 3 kuruş etmezsiniz.
<laughs> Sinirimden ağlayacağım, gülüyorum valla.
Size insan demek bile hayvan insanlara hakaret olur. Bile bile insanlara bu zalimler bu halka zulüm yaptırıyor. Zulüm yaptırdıkça şehitlerin zoruna gidiyor. Çünkü onlar için mücadelesini devam ettiren tek bir kişi kalmış. Bu sefer Cenab-ı Allah gönderiyor belayı musibeti bu ülkeye, dünyaya ve sonunda bu ülkeyi tarihten silecek bu kafası kırık akıl hastaları.
Burada
Allah'tan korkmadan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan utanmadan şehitlerimize bir damla rahmeti çok görüyorsunuz. Şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmaya hak etmişsiniz. Zaten yok olmaya hak etmişsiniz de siz bakmayın bu ülkede bir avuç Müslüman kardeşim kalmış. O kadar da masum insan, mazlum insan var. Onlar için mücadele ediyoruz. Ama bunlar da bu zalimlere destek verince hakkını savunacak kimse kalmıyor bu ülkede. Şehit.
Peki bunu duydunuz hepiniz. Şurası milyonlarca insan seyrettiniz değil mi?
Bütün herkesin merak ettiği son darbenin anahtarı tamamladılar.
Bakın burada Türk Silahlı Kuvvetleri.
Alanya'da 2019'da vurdular darbeyi. Şimdi de tamamladılar. Belalar, musibetler, açlık, yokluk, insanların birbirini katletmesi, işin bahanesi. Alın size hakikat. Yargı mensuplarını kullandılar bütün Türk milletinin ve bütün insanlığın ismini verdiler. Burada da tamamladılar. Burası Hatay'ın Erzin ilçesi. Ali Özay'dan tuttuğum küçücük bir iş yeri.
Bakın ebabil kuşları var.
Buraya girişimi bile engellendi.
Bakın bu kabartmaların içinde.
Az kaldı ölüme neden olacaksın. Bütün herkes.
Bakın duvarda kabartma desenleri var. Şuculuk buculuk adı altında buraya da girişimi engellerseniz 3 kuruş gelirimiz kesilmesin diye Cenab-ı Allah öyle bir fatura gönderir, devlet millet ödeyemeyeceksiniz. Bakın
Burası Hatay'ın Erzin ilçesi.
Filistin'in katliamının merkezi burası.
Ali Özay'dan tuttuğum iş yeri, gelemediğim iş yeri. Bu da bütün darbecilerin aradığı Türk bayrağı. Duvardaki motifleri. Bütün dünya böyle kızıl kana bulanacak. Son darbeyi durdurabilmek için geldim. Ne yazık ki son.
Şimdi bu olayların şeyini söyleyeyim. Örneğin yani hayat taşıyan kablo kopuk, buradan öteye hayat yok. Dünya komple bir araştırmaya girecek bu olayları ve bu olayları
Şu an hepinizin hayatı tehlikede. Şu an hepinizin hayatı tehlikede ve hepinizi yok etmek için özgürleştirdikleri şehirde bulunuyor. Değil. Normalde hakikatte zaman kavramı yok. Olsaydı geriye dönüp bir dakikayı geri getirebiliriz. Doğru mu? Doğru diyeceksin. Peki olmayanı Cenab-ı Allah niçin yarattı? Lütfu ihsanı olarak yarattı. Olmayanın içinde ebedi olanı bulup ilahi huzura gidelim diye.
Şimdi yarın dünya genelinde her şey kontrolünü kaybettikten sonra araştırmacılar Türkiye'ye gelecek. Yaklaşık olarak 4 yıl oldu. Bu stand burada Adana İnönü Caddesi'nde bütün Adanalıların göreceği bir yerde. Bizi tanıyan ucuz milliyetçi vatanseverler 3 kuruş gelirimiz kesilmesin diye halka kötülüyor, tezgahlara düşürüyor, öldürmeye çalışıyor. Ucuz milliyetçi vatanseverler. Bu fırsat, bu fırsat diyen örgütler de bir an önce bu adamı öldürelim diyecekler. Dünyanın her yerinden geldiğinde siz bu adama sürekli deli diyorsunuz, kötü diyorsunuz. Bu adam üstünü başını yırtıyor mu? Yok. Kimseye zarar veriyor mu? Yok. Bunun deliliği nereden geliyor? Onu bize anlatın diyecekler.
Hiç kimse bir şey diyemiyor. Bu adam firmalar kuruyor. Avrupa'ya kafa tutan tasarım firmaları, bir tarafta mescidi, bir tarafta atölyesi. Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getiriyor. Yani bir Müslümanın görevi neyse. Biri dara düşüyor, maddi manevi yardım ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri dara düşüyor, yıllarca yardım ediyor. Kürt Türk milleti birbirinin katliamını yapmasın diye sürekli araya giriyor. Cenab-ı Allah'ın emri o felaketler duruyor. Ve sizin peygamberiniz Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir can bir kainattır diyor. Bu adam o yolun yolcusu. Bu gerçek bir Müslüman, gerçek bir Muhammedi. Peki bu adam alarm diyor. Ve 4 yıl belki de 3,5-4 yıl, yani bu yıl çıktı çıktı. Çıkarmadılar bu ülkede, dışarıdan gelip çıkarırlarsa siz hangi dinin mensuplarısınız diye bir soru sorar. Bu adam bir sefer diyor ki ne diyor? Alarm diyor ya.
Şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak.
Alarm, alarm, alarm ne demek? Herkes şuculuğu, buculuğu, yalanı, dolanı, üçkağıtçılığı bırakacak kalan. Belirli bir noktada hepinizin toplanması gerekiyor. Bakın bura neresiymiş?
Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen.
Buna göre hepiniz nesiniz? Din düşmanı, vatan hainisiniz. Savcısı, hakimi, emniyet güçleri, valisi, kaymakamı hepiniz resmi evrak üzerinde din düşmanı, vatan hainisiniz. Yani size sorarlar bu adam alarm dediğinde kaç kişi? Kaç kişi desteğe gitti?
Şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor.
Ben internetten anlamıyorum. Bazı videoları bir defa, iki defa yüklediğim oluyor. Ve soracaklar size. Cumhurbaşkanı, milletvekilleri, vali, kaymakam, askeriye, emniyet hepiniz burada toplanıp bu adamı dinlemeniz gerekiyor. Çünkü hem derdi hem dermanı söylüyor. Siz bile bile dermanı yok edip bu adama orduyla desteğe mi gittiniz? Yok vallahi. Ne? Adamı öldürmeye çalıştık. Senaryo üstüne senaryo çevirdik. Adamcağız da bize, bu ülkeye, bütün insanlığa bir şey olmasın diye çırpındı çırpındı. En son kapının kilidini değiştirdik, sokağa attık. Peki bu adam Müslüman vatansever. Siz hangi dinin mensuplarısınız? Yargı mensupları da destek mi verdi? He. Alın.
Saat 12, bu kadar düşman sahibi otel arıyorum. Ucuz, sokakta kaldım. Bizim ev sahibi kilidin göbeğini değiştirdi. İlaçlarım orada kaldı. Evin anahtarı orada.
Size sorarlar ha. Siz hangi dinin mensuplarısınız? Bu 2009. Aynı. Allah rızası için nereleri yapıyoruz? Dağıtıyorsunuz. Devlet millet bir oluyorsunuz. Pisliğiniz neyse bizde gösterip insanlık dışı bir vahşetle katletmeye çalışıyorsunuz da. En son dedim bakın. Yani alarm verildi çünkü Alanya'da bir serveti elimden aldılar. Özgürlüğümü kısıtladılar. Adana'da nefes aldırmadı. Hatay'ın Erzin ilçesi aynı örgüt. Hepiniz örgütsünüz zaten. Şu an resmi evrak üzerinde. Bu adam bir tarafa, hepiniz bir tarafa derler.
Şimdi doğuda hastaneler dolmaya başlayacak. İshal, ateş ve ne yazık ki çok pis bir mikropla virüs türü insanları.
Bunu bilen savcılık niye İsrail'in dediğini yaptı? Askeriye niye dedi? Size tek bir soru sor. Siz hangi dinin mensuplarısınız ki bu ülkeye kendine ve insanlığa bilerek bu zararı verdiniz? Bu adamın sadece normal bir Müslümanı koskoca ülkede hiçbir yerde barındırmamış. Sizin gibi çalmasını bilmiyor, çırpmasını bilmiyor. Sizde her türlü pislik var. Sanki yokmuş gibi göstermişsiniz. Bu adamda bir şey yok, her şey var gibi göstermişsiniz. 34 yıl dile kolay. Ve bu ülkedekiler